Ve Bursalı motorsporları severlerden büyük alkışlarında selektör yapmıştı. Drift
30 Turbo.
Evet, B124 kasa yeşil bir Mercedes'le başlamıştı Can. Drift hayatına ilk başladığında Levent Enön o koskocaman Mercedes'le harikalar yarattı.
Bu tarz araçlara istediğini yaptırmak çok daha kolay. Ege Bilaloğlu yine pistte. Mükemmeldi.
Bu arada
El freniyle girdi, kendini tutuyor orada.
Sevgili Can, bir bilgi aktaralım. Levent Drift dünyasının en temiz aracına sahip diyebiliriz. Drift yarışı.
Devam edecekler ve işte en heyecanlı kısım.
Ve bu görüntüleri Teknofest'te de izliyoruz. Milli gururu B129.
İki çocuğum var. Onlarla geldim ve yeğenlerimle geldim. Onlar çok meraklılar ama ben de inanılmaz keyif aldım. Gayet güzel gidiyor. Çok heyecanlı. Çok hoşuma gitti. Şahane. Çok güzel. Değdi. Gerçekten değdi. Çok güzel. Gerçekten şahane bir organizasyon olmuş.
Böyle çok meraklıyım bu drift sporuna. Çok hoşuma gidiyor. Arabaların sesleri olsun, çıkardıkları dumanlar olsun. Çok güzel bir ortam. Çok hoşuma gidiyor.
Valla 10 numara. Keşke daha duyurulsa ve daha sık olsa. Bundan yıllar önce olduğunda gelmiştim en son. Yıllardır ya ben kaçırıyordum ya da olmuyordu. 10 numara. Herkesi davet etmek isterdim.
Ve Ege Bilaloğlu'nun aracının içerisinde bu coşkuyu yaşıyor. Bir yandan da kendilerini
<laughs>